Geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynayacağım ve yanımda yeni bir arkadaşım var, Yağız. Eski PUBG oyuncusu aramızda. Yağız, konuşsan mı?
Kanka şimdi gidelim. Ne?
Konuşsan mı?
Konuşuyorum ya. Kanka en arkadaki penguene gidelim.
Ha yani oraya Oraya yetişemeyiz.
Yani. Arkadaşlar, bu arada beni tanımayanlar varsa arkadaşım Kuzey'in shorts videolarında ben Pipsi
<laughs>
o videolardan tanıyabilirsiniz beni. Yani şöyle bir videom daha var. Matematik dersinden kurtulmanın kolay yolları. Onu da ben yapıyorum.
Evet.
Sonra öyle.
Ondaki.
Şey, sonra you can go out ne demek? Onları falan yaptım.
Tamam ya, tamam.
Kuzey lütfen. Hadi. Hadi düzgün bir yere atla.
Yağız, ben atlatacağım. Sen sakin ol. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Like. Beklesene, şimdi hepsini saymaya çalışıyorum aklımda. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı. Daha bir şey kaldı mı? Bir de yorum yapmayı unutmayın.
Galiba. Yorum yapmayı söyledin.
Söylemiş miydim?
Söyledin oğlum.
He.
Adamlar indi bile. Oha.
O zaman benim artık. Evet ya kanka, kendini salınca daha hızlı iniyorsun. Sal kendini.
Aynen, daha hızlı iniyoruz.
Tam tam tam.
Bak saldım.
Sonra ölelim. Ya oğlum ya, öyle değil. Oha uçuk.
Arkadaşlar 30 kişi var. 36 MS oyun. Adamın yanına atladık.
Evet Mevlana olduk. Öldün şimdi.
Oo, ölmedim.
Evet arkadaşlar, ben geberiyorum.
Ben hayattayım. Hayattayım.
Ben geberdim.
Ölmesen şaşarız.
Lan hançerle öldürdü. Kuzey yanına geleyim mi? Yok.
Hayır.
Kuzey de geberecek şimdi.
Hop. Aa, neyse.
Bravo.
Ay sen çok ölmedin.
Vazgeç de kanka. Ne yapayım?
Ne yapayımmış?
Pardon.
Neyse. Nereye atladın?
Niyeyse rastgele bir yer.
Bizim güzel loot yapmamız lazım acil. Arkadaşlar, yeni yılınız kutlu olsun şimdiden. Birkaç saat sonra yeni yıla gireceğiz.
Evet, 31 Aralık. 31 Aralık bugün. Tövbe estağfurullah.
Arkadaşlar, mutlu haber, yani yarın okul yok.
Eğer beğenirseniz yarın da yapacağım her türlü herhalde. Yarın da yapacağım düşünüyorum video.
Neyi? Yarın şey yapacağız. Yine video çekeriz aynısını.
Evet, bu sefer arkadaşlar şöyle bir şey varmış. Neymiş? PUBG'de oyuna girince gökyüzünde akşama doğru şey yazı yazıyormuş da. Arkadaşım söyledi.
Arkadaşlar bu arada bilmeyenler varsa penguen ve arabası yüzebiliyor.
Yüzebiliyor mu? Ben hiç denemedim. Ben de bilmiyordum.
Evet. Ama ben denedim bunu. Gerize pardon. Pardon Kuzey.
Nereden vuruyor?
Aha çalacağım.
Ya Yaz çalma kilimi. Ya çalma.
Güzel. Pardon.
Tamam. Bunu da ben aldım.
Hayır ya.
Ya Yaz çalma çalma.
<laughs> Çalamadım. Çalmadım, öldürdüm. Sinirlenme.
Aynen çalmadın ya. Oo. Araba sesi vardı.
Ben çalmadım ki, öldürdüm. Neredesin? Lee? Ne oluyor lan?
Ben severiz. Ama mermim kalmamış.
Şimdi 2000, şimdi 2014'e gireceğiz değil mi?
Aa, bu ne? Çon çin çon yazısı.
Aa harbiden. Ay. Kung kung ki hong kong. Bu arada ben okuyabiliyorum bunu, okuyayım mı?
Çon çin çon işte. Ne uzatıyorsun?
Hayır canım dur. Kung kung ki ha ha hu çu çu ki.
Ya arkadaşlar. Ya ben drift atıyorum. Bu adam çıldırıyor ya. Oğlum 6x dürbün ne lan?
Ölmeyecek eminim ki.
Çalamadı. Ya Yağız vurma. Market var sanıyordum.
Şu an çok istediğim bir eşyayı bulmak istiyorum ya. Evet Kuzey geberiyor. Kuzey tut.
<laughs> Kuzey sis bombası attı <laughs> nedense.
Neyse, normaldir senin için. B12 yok ki.
Ya.
Yağız, onu öldürsen de bana gelecek ki kili. Aa, seleyici olamadım.
Bye. Aa, bu ne? Ama eşek şu. Lan öldürme.
Bana ne?
Eminike. Ben niye Eminike diyorum? Eminike hangi takımda oynuyor? Diyor, İsmi güzel diye söylüyorum. Obrigado, obrigadum desem.
Arkadaşlar, sponsorluk olmasın diye forma giymedik. Normalde formalar geldi oyuna. Giymedik. Ama belki
Oh my god desek hiç bilmiyordum.
Çok komiksin.
Arkadaşlar burada puanını alamayız sizin için. Yani sonra ben ölürüm, konuşamam yani.
Ya Povnin bir de fazla konuşuyor ya.
Boş boş konuşuyor.
Yani Povnin saldırsa da öldüremiyor çok.
He? Bakın şimdi Pauline'i aldığınızda söylediği ilk şey şu oluyor. Hadi şu balığı yani zaferi alalım.
Yalan değil. Hop bam. Oh. Hop bam.
Ve bu arada sana bir sorum var.
Ne?
Haritaya bak be.
Hayır. Bu soru mu kanka?
Hı?
Bu soru değil. Sorun.
Ne bassam ne olur Kuzey bunu? Kuzey bu ne?
Ay ben nasıl hala aselici olamadım? Onu merak ediyorum.
Merak et bana.
Daha ne?
Bu ne bu ne? Çok merak ettim.
Ha, o bende de var.
Bu ne?
Gökyüzüne at onları, gökyüzüne.
<laughs> Oh my god, ne kadar eğlenceli bir şey bu.
Happy New Year. Kafama düşerse o nükleerden biri.
İsrail bomba atıyor kanka. İsrail bomba atıyor ama
Biz Türk ordusuyuz kardeş.
onlar bizi susturamaz.
Kardeşim biz Türk ordusuyuz.
Çünkü eğimsiz.
Ya arkadaşlar bilgisayarda geçmiştim bir ara. Ondan dolayı kameram yavaş dönüyor. Ama sizin için zaferi alacağız.
Çünkü sen eğimsiz.
Yağız gelsene. Araba lazım bize acil. Arkadaşlar şu an bizim olduğumuz yer normalde bura daha farklıydı.
Yo acil değil.
Bu sezon değiştirildi burası. Efendim?
Kuzey niye bilmiş bilmiş konuşuyorsun çok.
Bir dakika.
Evet yayın bitiyor.
Birazdan gideceğim anne.
Kuzey cidden. Ana ana.
Arkadaşlar bir maç gireceğim.
Kuzey popona vurdu yapacağım.
Bu maçtan sonra
Şimdi Kuzey arkadaşlar gebermece oynuyoruz. Evet arkadaşlar. Öldüm. Ama onu almayacağız. Niye sevindim ben?
evet çok güzel vurdum ya.
Loy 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 loy. Şuradan bir güç K98 çıksa lan.
Çıkmaz.
Want. Ya.
Aha.
Ayıp oluyor ama ya.
Uy.
Eminim ki baby. Ama sıfır mermim var. Arkadaşlar birazdan Kuzey ölecek. Kuzey biraz espri yapsana ya.
Harbiden öleceğim. Harbiden öleceğim bu arada, şakası yok bunun.
Ama geri zekalı. Öl bana.
Oğlum silah mermisi yok.
Allah Allah, sanki benim çok var.
Evet.
Yok. Oğlum lan 10 mermisi var.
Benim problemim değil.
İdare ediyorum onunla. Fakir de enayi değiliz.
Benim direkt mermim yok.
Allah Allah. Çok zor ya.
Kardeş ben çaldı.
Çalamadım. <laughs> Lan yürü git, benim de o. Oğlum bir tavayla vuramadım ya.
Uy, en sevdiğim silah. M4. Daha doğrusu en sevdiğim silahlardan.
İki ekmek aldım, eve gidiyorum. Onları bu tavayla haşlayacağım. İki ekmek aldım, eve gidiyorum. Sonra bunları gebertiyorum. Buna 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 buna.
Bir dakika. Merhaba.
Merhaba.
Ay acıtıyor
Ne oldu?
Ne haber?
bebeğim.
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Nasıl geçti okul?
Güzel.
Bilgisayardan niye oynamıyorsun?
Götüne vur vur vur.
Yağız
Bas götüne bas.
Şey o yüzden ses çıkmıyor. O yüzden dedim.
Yipi buldum.
YouTube'a bir şey mi yüklüyorsun?
Yipi yipi buldum.
Video kanalı var ya, ona PUBG videosu yüklüyorum.
Yipi buldum. Yipi yipi buldum. Buldum.
Yağız geldi. Allah! Arkadaşlar
Üzerinde bir şov yapacağım. Bir saniye, şu şov yapmadan duramam. Bir dur oldu kaldık yerde.
Zzzz. Durmayacağım. Bana ne, bana ne, durmayacağım.
Ya ne yapıyorsun? Ya çocuk.
Bana ne, bana ne, durmayacağım, durmayacağım, durmayacağım. Ana Çağrı Kulesi varmış burada.
Kuzey bir yerinde durur musun lütfen? Kuzey tut.
Yes bak ban yersin. Ban yersin.
Yo niye oğlum?
Seni raporlarsan ban yersin.
Ben görünmezim artık.
Aynen.
Oğlum beni banlamazsın ki.
Ben banlayamam. Oyun banlar.
Oğlum biraz espri. Kuzey ama biraz hakikaten espri yap. Böyle konuştuk ya.
Çok güzel makina.
Kuzey.
Makina makina.
Bilmiyorsun.
Makina makina.
Ama Kuzey bir yanıma gelmen lazım. Şu şovu yapmadan duramayacağım.
Makina makina.
Bir gel. Şimdi eğiliyorsun. Sonra yukarı bakıyorsun. Yapmadan duramazdım.
Bu ben değildim. Hayırdır sen?
Allah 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 Allah. Ha babam sınıfı geliyor. Hadi çalacağım. Oy.
Ya Yağız çalma bak.
<laughs> Ama çal.
Kesinlikle çalmadı. Ya sen de bir daha PUBG oynarsan.
Çalamadı. <laughs> Aynen. O zaman yarın görüşürüz.
Seneye.
SG ama sen bana aferin dedin. Chatten bana aferin dedin dikkatli bakarsan.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Ama kaba anlamı.
Kuzey kafana neden el bombası fırlatasın var? <laughs> Ya oğlum ya.
Kendini bombaladı. Ha kurtar.
Ya el bombası fırlattım.
Seni kurtarmam ki.
<laughs> Oğlum tamam gel ya.
Çünkü ya bulamıyorum ki seni.
<laughs> Tabii.
<laughs> Ya şu an tabi efendim diyor.
El bombası. Hani gerçekten el bombasına elim değdi ve fırlattım. Elim değdi o yüzden. Kuzey bu ne sana benziyor?
Sen.
Göbeği falan var.
Sensin o.
Yeni kelime öğrettim. Sensin o. Yeni İtalyan futbolcu sensin o. Lan benim canım bir. Çünkü öldüm az önce. Bravo. Kuzey nerede? Ayıcık. Kuzey bak arkadaşım. Arkadaşın sonra seni kurtarsın. Nerede bu spy'cı? Geri. Aa! Vuramazsın ki. <laughs>
O nasıl gülüş lan?
Nerede lan?
Sahte.
Allah Allah bu ne?
Çok komiksin. <laughs> Eman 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 eman.
Evet. Zaten. Eman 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 eman. Pardon.
Ya senin ağzına. Senin ağzına zor diye oturayım.
Eman eman eman. Pardon.
Ya Yağız yapma.
Şu el bombasını alsam.
Öleceğim bu arada senin yüzünden.
Emanı kara gümrük yanıyor.
Evet. Kuzey, bak şimdi bana ne olacak, iyi izle. Bak şimdi Kuzey.
O bana oldu.
Gel.
Bak bak, ben o yüzden öldüm zaten.
Çarpıldım Kuzey.
Aha ben. Aha NPC'ler. Çalın.
Olamaz. This is impossible baby. Bana bina bina buna buna.
Mermim yok.
Kuzey, aklımdan geçti biliyorum, sakın.
Yok, bu sefer şaka yok.
Arkadaşlar, şimdi Kuzey gebermiyor.
Şaka, bu sefer şaka yok. Oynamak var. Ya Yağız. Ya Yağız, yapma. Emanem.
Kuzey, yanıma gel şimdi, hiç hareket etme.
Edeceğim. Bomba atacak.
Kuzey gel, şimdi sana basacağım. Beni iyileştirdiğin için bunu sana basacağım.
Bomba.
Kuzey gel. Beni iyileştir. Aa!
Sen bir daha PUBG oynama Yağız ya. Neyse. Arkadaşlar, benim kapamam lazım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
Neyse
Sonraki videoda görüşürüz.
Neden sıradan bir şey yok kanka?